Selamlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da izlenme arttırma yöntemlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda bugünkü yöntemimizde tamamıyla güvenilir bir şekilde para kazanmayı dahi açabileceksiniz. Şimdi para kazanmayı açmak için biliyorsunuz hem short şartları var hem de normal video şartları ve kanal şartları bulunmakta. Biz de bugün sizlerle beraber bu izlenme şartını bütün videolarınızda ve short videolarınızda izlenme kazandırma yöntemlerinden bahsedeceğiz ve onu tamamlayacağız artık. Para kazanma yolunda hızlı bir şekilde ilerleyebileceksiniz yani. Ekranda bir tane kanalımız bulunmakta. Kanalın sahibi bizim takipçimiz arkadaşlar. Kendisi bizlerden özellikle izlenme istedi. Biz de bugün takipçimizin videosuna izlenme göndereceğiz. Bakın kendisi mesajı burada. Sizler de bizim Discord sunucumuza katılarak sosyal medya bölümlerinden hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet bölümünden sohbet edebilirsiniz. Görev kısmından görevleri yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz arkadaşlar. Linkler açıklamada. Bugün hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde bırakın sosyal medya platformları, oyunlarda ve uygulamalarda bile hesaplarınızı çok rahat bir şekilde geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sosyal medya açısından ise şöyle hesaplarınızın para kazanmasını bu site sayesinde rahat bir şekilde açabilmektesiniz. Siteden hafif özet geçecek olursak bu site Türkiye'nin en gelişmiş modern oyuncu ve app'in item pazarı arkadaşlar. Aradığınız bütün oyunları ucuza bulabiliyorsunuz, app'inler bulabiliyorsunuz ve itemleri rahat bir şekilde bulabileceğiniz bir sistem. Biz bu sitenin linklerini açıklama kısmına koyacağız. Bakmak isterseniz bakarsınız zaten. Oyun bölümüne bu videoda çok değinmeyeceğiz aslında, onu ikinci kanalda değiniyoruz. Biz buradan direkt sosyal medya bölümüne geçiş yapıp arkadaşlar buradan direkt YouTube kısmını kullanacağız. Fakat bakın görmüş olduğunuz bütün platformlarda hesap geliştirme yapabiliyorsunuz. Biz tıkladık YouTube kısmına. Ardından bakın YouTube'la alakalı aradığımız her şeyi burada bulabiliyoruz. Ki kanalımızın para kazanma açmasını bile buradaki seçenekler sayesinde tamamlayabilmekteyiz arkadaşlar. Abonelerden izlenmelere, işte beğenilerden yorumlara, premium hesabından normal YouTube hesaplarına kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Zaten sol tarafta kategoriler var. Biz bunlardan izlenme kısmına tıkladık arkadaşlar. Bakın burada da izlenmeyle alakalı aslında farklı farklı çeşitli izlenme ilanları bulunmakta. Fakat mesela şunlardan bahsedelim. Burada YouTube kanalınızın para kazanmasını bile açabilecek şeyler bulunmakta. 500 saat izlenme 60 dakikalık video, 1000 saat izlenme 60 dakikalık video şeklinde 4000 saatinizi bile tamamlayabilirsiniz. Fakat biz mesela fiyat aralığı kısmına kaç diyelim? Mesela 11 TL'lik bize ilanları göstersin arkadaşlar. Bakın 11 TL'ye YouTube'da 250 tane izlenme alabiliyormuşuz. Biz de bugün bunlardan alacağız zaten arkadaşlar. Burada birbirinden farklı ilan tipleri bulunmakta. Mesela en çok başarılı satış yapan işlem şu olmuş. Bundan alabiliriz bence arkadaşlar. Zaten otomatik teslimat diyor. Yani ben bunu satın aldığım anda direkt olarak işleme başlayacak. O yüzden güvenilir. Aynı zamanda güvenilir satıcı diye de belirtmişler zaten. Burada ilanımız açıklamaları bulunmakta. Kaliteli bir hesaplardan izlenme gelecekmiş bizlere. Aynı zamanda hesap kapanma ve ban riski de asla yoktur diyor arkadaşlar.
Onun haricinde sadece link yapıştırmamız yeterli olacaktır. Hemen satın al deyip onaylıyorum diyoruz. Link bölümü çıktı. Buradan arkadaşlar videomuza tıklayıp linkimizi kopyalamamız gerekiyor. Böyle aldığımız linkimizi buraya yapıştırıyoruz ve evet satın almak istiyorum diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda 250 tane düşüş olmayan YouTube anlık izlenmeyi şu anda hesap.com.tr sitesi sayesinde almış durumdayız. Aldıktan sonra arkadaşlar bu ilanınızı kontrol edebiliyorsunuz. Hatta ilanınızın aşamasını bile kontrol edebilirsiniz. Hatta herhangi bir sıkıntı yaşarsanız mesaj gönderebiliyorsunuz. İster satıcının kendisine mesaj gönderin, isterseniz arkadaşlar sitenin canlı destek bölümlerinden sitede mesajlarınızı tabii ki de gönderebiliyorsunuz. Bu videonun şu anda 102 tane izlenmesi bulunmaktaymış arkadaşlar. Bizim göndereceğimiz işlem sonrasında artık kaç olacak? 352 tane izlenme sahip olacak. Bunun kontrolünü yapmaya çalışacağız ama yapamasak da zaten Discord sunucumuza mutlaka kontrolünü gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Dediğimiz gibi ilanınızı detaylı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Onun da sıkıntılarının olacağını düşünmüyorum yani aslında. Kanalınızla alakalı diğer tüm detayları değinmek istersek yine YouTube'da alakalı arkadaşlar hesaplarınızı bile satabiliyorsunuz ve satış yaptığınız takdirde para kazanıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, ben YouTube kanalımı buradan satıyorum. Satış yaptıktan sonra kazandığım parayla arkadaşlar istersem site içerisinde alışveriş yapabilirim. İstersem de arkadaşlar sitenin para çek özelliğini kullanarak kazandığım parayı banka hesabıma da çekebilirim arkadaşlar. Bu sayesinde kesinlikle ama kesinlikle site içerisinden e-ticaret yani para kazanma yapabilirsiniz aslında. Onları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Zaten ikinci kanalda bununla alakalı detaylı bir video bulunmakta. İlan ekleyebilirsiniz. İlan ekle butonuna tıklayıp aradığınız bütün ilanları eklemek istediğiniz çoğu ilanın hepsini kurallara uyduğunuz dahilde siteye ekleyebiliyorsunuz ve bunlardan gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede dediğimiz gibi para kazanma olaylarına giriş yapabilirsiniz tabii ki de. Bütün oyunlarda, bütün sosyal medya platformlarında ve bütün uygulamalarda sizlere hizmetler sağlanmakta. O yüzden güzel bir sistem diyebiliriz. Zaten linkler açıklamada. Bu izlemler de artık gelecektir ve belki para kazanmayı da etki edecektir. Bu sayede arkadaşlar çok rahatlıkla para kazanmamızı bir günde bile tamamlayabiliriz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Keyifli alışverişler diliyoruz.